Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 10. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Dörtgenler ve çokgenler ünitesinde test 41'e geldik. Simülasyon testi 1. Bismillah deyip dalıyoruz. Şuna da dikkatimiz kaçmasın. Birinci soruda bize diyor ki bir düzgün beşgen B etrafında alfa derece döndürülünce şöyle şöyle şeyler oluyor. Alfa nedir? Şu paralelliğe dikkat et. NC, DC dediğimiz uzunluk neye paralel? A üssü B'ye paralel. Peki bir düzgün beşgenin şöyle bir şekil olarak düşün ABCD. Döndürülünce bu kenar buraya dönmüş. Demek alfa derece dönme her yerde sağlanır. Bu kenar da buraya geliyor. Alfa derece dönmenin miktarı kadar döner ilgili kenar. Peki güzel. Bir düzgün beşgenin bütün kenarlarını belli edelim arkadaşlar. Düzgün beşgenin bütün kenarları çift çizgi olsun. Tamam, döndürülünce aynısından bir tane daha elde edildi. Aynısı sonuçta yer değiştiriyor. Eşkenar dörtgeni gördüm mü? Şöyle bir yorum yapıyorum. Bir düzgün beşgenin bir iç açısı 108'di. Burada 108. Bu da diğer döndürülmüş hali. O zaman iki açı, o mantıkla da düşünebilirsin. Şurayı çektim mi? 36, 36, 36, 36. Şuranın tamamı. Bir düzgün beşgenin bir iç açısı değil midir? Evet. 108. 36, 36 daha 72. 72 artı alfanın 108 olması lazım. Alfa buradan 36 derece olarak bulunuyor. Bir Bursa. 2. Şöyle yapabiliriz. Aslında geri gelelim. Şekilde tarihi bir buluntu üzerine çalışma yapılırken etrafına çekilen güvenlik şeridiyle ilgili bilgiler var. Şimdi böyle gördüğümü direkt göremeyebilirsin. Şöyle kenara bir notunu şöyle yapalım. Dandik çizeceğim. Hadi öyle yapayım. Buraya taşımak adına. 13, 60, 13, 5 dik. Gel bir tane minyatürünü hemen burada yapalım baba. Tamam mı? Hemen şöyle, şöyle az dik, az da meyilli. Bak aynısı. 13, 13, dik, 5, burada 60. BC ile arasındaki uzunluğu soruyor. Yani şurayı soruyor arkadaşlar. Çizmeden önce bakmıştım. Peki. Şimdi şöyle bir şey düşünme sakın. Diki çekerim 5 ise 5'tir diye düşünme. Emin olamazsın. Bilemezsin onu. Yani şöyle düşünme. 5, 8 kaldı. Pisagor'dan bir şey bir şey yaparım da çıkarırım. Çıkmıyor zaten. Neden? Bunu yapman için ne lazım senin? Bunu buna paralel olduğunu bilebilmen lazım. Ama bilmiyorsun. Ama şunu biliyorsun. 60 ve bu kenarın bu kenara eşit olduğunu biliyorum. Şunu çekersem 13, 13, 13 olacak. 5, 12, 13'ten 12 çıkar. Bu sefer 12 bulursun işte. 7, Bursa. Şöyle yapalım. Az da yaklaşalım. Şimdi K köşegenlerin kesim noktasıymış. Çokgenlerde kesim noktası, köşegenlerin kesim noktası sana direkt verildiyse sen de çek. Kare bu. Karenin köşegenlerin kesim noktası dik kesişir. Tamam mı? Muhteşem üçlü çıktı. Bu da ona eşit. Bakıyorum KF 5'miş. O zaman bu da 5'tir. Tamam mı?
Şuraya ben A dersem köşegenler eşittir A. Yani şöyle dik mantığını dışarıda simülasyonunu verelim. 10, A artı 2, A. 6 verirsen 2 fazlası. 6'dır, 6'dır. Bunlar da 6'dır. 6, 6, 45, 45. O zaman kenarda 6 kök 2 olarak bulunur. Bursa. Şimdi şekillerle oynanmış. O zaman biz bu mantıkla ilerleyeceğiz. Denileni yapalım. Şunu kaldıralım. Bana diyor ki yukarıda ikizkenar yamuk var. İkizkenar yamuksa taban açıları eşittir. A, A diyelim. Şuralara da B, B dersek A artı B'nin 90 olduğu zaten şekillerinde net şekilde görülüyor. DC 3'müş. Zaten buralara dik inilmiş belli. Burada 3. DE 4. Nere baba DE 4? O zaman burada 4. AB 9. Buranın tamamı 9. 3 buradaysa ve ikizkenar yamukta indirilen yükseklikler iki eş parça ayırıyorsa buralarda ne olması lazım? 3'e 3 olması lazım ki 9'u tamamlasın. 3, 4, 5 üçgeninden 2 tane varmış yani. Buna dikkat et. Kısa dik kenarı 3, uzun dik kenarı 4, hipotenüs 5. Kısa dik kenarı 3, bura 4, tamam mı? Sarının uzun kenarı da şurada 4. İstenilen uzunluk neresi? Tırtıklı çizgi. Burası. Bunu bir dik üçgen içinde belirteyim. Şuradan dik indireyim. Burada dik gelişine kesişsin. Şimdi buraya kadar şöyle düşünmen lazım senin. Bura 4 ise burada 4. Ne yapalım? Ne yapalım? Şuranın 4 olduğunu ben biliyor muyum? Biliyorum. Bura hangi yorumla götürebilirsin? Ona bakmamız lazım. Bura 4 tamam. Tamam. Başka bir yorum var mı? Buranın tamamı 4. Güzel. Buranın tamamı da 4. Buraya ne kalacak? 1 kalacak. Neden 1 kalacak? Ezber söyleme. Sarının kısa kenarı 3'tü bak. Tamamı 4'tü buranın. Buraya 1 kalacak. Yani şu dik üçgeni dışarı taşıyorum. 4 burada. 1, 3, 1'den 5 burada. Hipotenüs istenen uzunluktur. Uzunluktur. Konuşamadım. X kare eşittir 4'ün karesi artı 5'in karesi. X kare eşittir 41. X de buradan kök 41 olarak bulunur. 4 Ceyhan. Şöyle oraya değil de şuraya tıklayalım. Yakınlaşalım. Kör olmayalım. Logo tasarlayan Esra şekil 1'deki üçgen kartondan sarı renkli bölgeleri keserek geriye kalan pembe renkli bölgelerden bir logo elde ediyor. Bilgiler önemli. ABC eşkenar üçgen büyük kenar. Şimdi eşitliklerde verelim hemen. FK neye eşitmiş? ED'ye. O da LM'ye eşit. Bu çok önemli. Dikkat et. MF AC'ye paralel. Yani bu buna paralel. KD buna paralel. Bu da buna paralel. Bu da buna paralel. Bir ton paralellik hep sorunun içine verilmiş zaten. Peki. Sarı renkli bölgelerin alanları toplamı 9 ise kesildikten sonra kalan bölgenin alanı nedir? Şimdi eşkenar üçgende 60, 60, 60. Şöyle biraz daha yaklaşmak istiyorum ki Daha net anlatalım. Paralellik vardı. Biz bunun buna paralel olduğunu biliyoruz. 60 ise burada 60. 60 ise burada 60. 60. Aynı mantıkta buralarda 60. Hep eşkenar üçgenler çıkacak arkadaşlar. 60, 60, 60. Tamam 60. Bura 160 çıkıyor. Burada 120 çıkıyor. 120 çıkıyor. Bak bu o zaman bu ne olacak arkadaşlar? Paralel kenar çıktığı şekilden de görülüyor. Ben o zaman şöyle bir değer vererek başlayayım. Ben buraya x versem, x versem, x versem. Üçü de birbirine eşitti zaten. X, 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 x. Karşılıklı kenarlar eşit. X, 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 x. Bu mantıkla geliyor. Aynısı burada da var. Yani bir kenara 3x çıktı. Şimdi bir tane sarı üçgenin alanı nasıl bulunur? A kare kök 3 bölü 4'ten bulunur. 3 tanesinin alanı 9'muş. Sadeleştir 3 ne? O zaman ne kalıyor? Şöyle düşüneyim. 3x, 3x değil. X kare çarpı kök 3 12. Daha sadeleştirme böyle bir kalsın. Tamam. Peki ben kesildikten sonra kalan bu alanı nasıl bulurum? Bunu sistematik hale getireyim. Bunu şöyle yapabilirim arkadaşlar. Şurada alan açayım. Eşkenar üçgenin alanından, bütün alandan yani baştaki alandan sarı bölgelerin alanları çıkarırsam alanı bulurum. Eşkenar üçgen alanı bir kenar 3x ise a kare çarpı kök 3 bölü 4. Eksi sarıların alanı 9'du zaten. Onu en başta bana bilgi olarak zaten veriyor. Şimdi bak x kare çarpı kök 3 neydi? 12 idi. 9'una çarp bölü 4 eksi 9. Sadeleştir o. 3 kere 9 27. 9'unu çıkardım mı? Bu alengirli sorunun cevabı 18 çıkar Ceyhan. Şöyle yapabiliriz. Şekil 1'de verilen kare. Bununla ilgili çok soru çözdük. Kaçırırsan bana ayıp edersin. O kadar test çözdük. C noktası etrafında ok ile belirtilen yönde bir miktar döndürülerek D noktası yere dik olan D üssüyle çakışıyor. Verilenlere göre A üssü O kırmızı uzunluğu. 15 kare mi? 15. O zaman diki indiririm. Dik A B açısı 90 A B açısı. Bura 15 kare. O zaman bunlar eş üçgenler. Nereden biliyorum? Hipotenüsleri de ikisinin de 15 bulunuyor. Şöyle temizleyerek güzel yazalım arkadaşlar. Şurada 15. O zaman bunların eş olması lazım. Dikkat et, şu arada kalan uzunluk 9'du. Eş üçgense B 9'a bakıyorsa burada da B 9'a bakacak. 9, 12, 15 ise bu da 12. Şu dik üçgenin bir minyatürünü şurada verelim. Köklü sayılarla işlem yapma ilgili de bir pratik vereceğim. 12, 9, 12 daha 21. Bu da aranan uzunluktur. Şimdi bununla ilgili işlemlerimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi x'in karesi eşittir 12 çarpı 12 yani 12'nin karesi artı 21'in karesi 21 çarpı 21. Hani işlem kolaylığı olsun. Bu 3 çarpı 4, bu da 3 çarpı 4. Bu da 3 çarpı 7 çarpı 3 çarpı 7. Bak şimdi x kare eşittir. 3 çarpı 3'ten 9 parantezine alırsam. Burada ne kalıyor? 16.
Buradaki ne kalıyor? 49. X kare eşittir 9 çarpı 65. İki tarafında kökünü alırsak x 9 3 diye çıkar. 65 bir şeyin karesi olmadığı için çıkarmaz. 3 kök 65 bulunur Adana. Şöyle yapalım. 200. Tamam. ABCD dikdörtgeni şeklindeki pano ABD köşelerinden asılmış. D noktasındaki çivinin çıkması sonucu pano şekil 2'deki gibi B noktası yeni dikdörtgensel bölgenin ağırlık merkezi olacak şekilde dengede kalmış. O zaman hemen şöyle düşünün. Ağırlık merkezi biraz dandik çizilmiş ama önemli değil. Şöyle şuradan tam geçtiğini düşün arkadaşlar. Tamam. B'den geçiyor ağırlık merkezi. Aynı şekil sonuçta. Bu da ağırlık merkezidir. Dikdörtgendeki bilgimi hemen burada kullanıyorum. Şöyle yanaşayım arkadaşlar. Dikdörtgendeki bilgim bana ne diyor? Hatta şurada şekli varken daha uğraşmayayım. Dikdörtgende köşegenleri kesiştirdiğin zaman dördü de eş parça olur. O zaman buna da eş parça diyorum. Sonuçta bu da aynı dikdörtgenin yer değiştirmiş hali. Öyle değil mi? Evet. Şimdi bak burası bir eşkenar üçgen çıktı. Burası 60. Burası 30 olacak. İkizkenarlıktan 30, 30, 120. Öyle değil mi? Evet. Başka ne gibi? 30, 30, 120. Sonuçta aynı üçgenin yamulmuş hali. Aynı üçgenin yamulmuş hali bir de burada çıkmaz mı arkadaşlar? Evet. 30, 30, 120. Burası dikdörtgenin köşesiydi. Zaten 90 olacağı için buraya 30 kalıyor. Benden istenen açıya dikkatini ver. D üssü AD. D üssü AD açısı. Arada kalan da 30 artı 30'dan 60 bulunur Denizli. 8. Şekil 1'de verilen paralel kenar şeklindeki karton AC boyunca katlandığında şekil 2'deki görünüm elde edilmiş. Falan falan. Şimdi katlanmamış halinde bir çizelim seninle. Bak katlanmamış hali. Paralel kenarmış. Onu söyleyeyim başta. Bu buna paralel o zaman. Katlama açıortay yapar dedik. Alfa ise alfa. Yöndeş açılardan, yöndeş diyorum pardon. Z kuralı iç ters açılardan alfa. İkizkenar çıktı 120 ise 30'a 30'dur. Alfanın da değeri net olarak bulundu. 8 Ceyhan diyoruz ve bu testi bitiriyoruz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Görüşmek üzere.